Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim bir tane kedim var. Kedimin adı Luka ve o çok tatlı ve akıllı bir kedidir. Göstereyim arkadaşlar.
Ve benim kardeşim var arkadaşlar böyle.
Ve bizim kardeşimiz var arkadaşlar. Adı Deniz.
Böyle.
Şu an arkadaşlar uyumak üzere.
Böyle biliyor musun? Şöyle kedinin evini biliyor musun? Babam kedi evi aldı.
<laughs> Yani kedi ağacı aldık. Ben de orada bir tane kutu var. Onu ben yapmıştım. O benim kedimin evi.
Ama
Göstereyim.
hala
Bak mesela şuradan açıp ışığını açabiliyoruz arkadaşlar.
yukarıda.
Şöyle iki tane ışık var içinde.
Arkadaşlar bakın havuza bugün deniz edeceğiz, biliyor musunuz?
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar
Burada da kedimin en sevdiği top. Görüşürüz arkadaşlar.
bye bye.
Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz civciklerim.